Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem izleyiciler, bu haftaki İslam Tarihi programımızda e, önceki iki hafta ile ilişkili olarak size Türklerin İslam'la ne kazandıklarını ve İslam'a ne kazandırdıklarını, İslam tarihine etkilerini anlatacağım. Önceki programlarda nasıl Müslüman olmuşlardı? Daha sonra e, bu Müslümanlaşma hikayesi ve nasıl Müslüman olmuşlardı? Bu programda ise e, İslam'la ne edindiler? Tekrar bir mukaddimeyle başlamak durumundayım. Zira ne yazık ki önümüzde bir kez daha bir oryantalistçe engel vardır. on dokuzuncu yüzyıldan bu yana iki yüz yıldır evlatlarımızın zihinlerine Arapların, Türklerin, Kürtlerin, Farsların İslamiyet'ten önceki hallerini, İslamiyet'ten sonraki hallerinin önüne geçirmeye dönük küresel bir Yahudi operasyonuyla karşı karşıyayız. Ellerindeki eğitim, formal eğitim ve informal eğitim imkanlarını kullanarak çocuklarımızı yine sürekli zerk ediyorlar bunu. Çağ bir aldatma çağı, evlatlarımızı hakikaten aldatıyorlar. Bizim özgürlüğümüz, kurtuluşumuz bu aldatmadan kurtulmakla gerçekleşecektir. Ve bu aldatmada tarih, tarih anlatımı çok önemli bir yer tutmuştur. Biz de, biz de bunu düzelterek bu aldatmadan, bu aldanmadan kurtulmuş olacağız. Şimdi mevzumuz Türkler ve biz eğer Türklerin İslamiyet'ten önceki durumlarını bilir isek, İslamiyet'ten, İslamiyet'le ne kazandıklarını, İslamiyet'ten sonra nasıl bir konuma çıktıklarını anlamış olacağız. Ve lütfen bu tarihsel serüveni hep birlikte takip edelim, görelim gerçeklik neymiş. Bu meselelerin hep iki boyutu vardır. Biri sosyoekonomik durum. Yani İslamiyet'ten önce Türkler devlet olarak ne durumda idiler? Siyasal ve askeri olarak ne durumdaydılar? İkincisi sosyokültürel durum, e, medeni olarak ne, uygarlık anlamında ne durumdaydılar? Buraya bir değinelim, burayı bir görelim, resmin bu tarafını. Sonra İslamiyet'te ne kazandıkları tarafını anlatalım ki aradaki bu fark görülmüş olsun, anlaşılmış olsun. Ha şimdi İslamiyet'le karşılaşmadan önce Türklerdeki sosyoekonomik durum aynen şöyleydi. Batı'da Akhun Devleti, Göktürk ve Sasanilerin saldırıları karşısında henüz beş yüz elli yedide tamamen çökmüştü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin henüz dünyaya gelmesinden on dört yıl önce Akhun Devleti tamamen çökmüştü. Dolayısıyla Türklerin büyük devleti, bir büyük devleti söz konusu değildi İslamiyet'ten önce. Çin Seddi'nin kuzeyinde kurulu Tabgaç Devleti de henüz dört yüz altmış yedi yılından sonra Çinlerin yoğun bir şekilde memuriyete getirilmelerinin yanında Budizm ve Konfüçyüzm'ün etkisiyle Çinlileşmiş. Hazreti Peygamber'in doğduğu yıllarda iki Çin hanedanı arasında paylaşılmıştı. Dikkat edin. Türk adını resmi devlet ismi olarak ilk kullanan devlet, birinci Göktürk Devleti, başta Çinlilere karşı başarı sağlamış. İşte Bizans İmparatorluğu'na elçi gönderen ilk devlet olarak tarihe geçmiş. Ancak beş yüz seksen ikide bölünmüş ve güç kaybına uğramış. Onun bakiyesi Doğu Gö- Göktürk Devleti henüz altı yüz üçte, henüz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinden önce tamamen Çin etkisine girmiş. altı yüz otuzda Çinler tarafından yıkılmış. Batı Göktürk Devleti, o da altı yüz otuzda beyliklere bölünmüş ve büyük bir devlet olma vasfını yitirmiştir. Şimdi Sasani İmparatorluğu İslam orduları tarafından ortadan kaldırılınca Türkler batı sınırlarına rahatlamaya başladılar. Bu mahiyette, bu mahiyette bu altı yüz otuz ikide kurulan Göktürk Devleti büyümeye başlamış, rahatlamaya başlamış. Ancak henüz Talas Savaşı'ndan önce yedi yüz kırk beşte Çin desteğindeki muhtemelen Uygur isyanıyla yıkılmış.
Şimdi yedinci yüzyılda kendilerinden bahsetmeye başlayan Uygurlar, Uygurlar yedi yüz kırktan sonra devletleşiyorlar. Burada İslam'ın etkileri bu arada bu coğrafyada ortaya çıkmaya başlıyor. Ve Uygurlar, bu uygarlık kelimesi de oradan geliyor. E, şehirleşen, şehirlileşen ilk Türk topluluklarından biri olarak kabul ediliyor. Ancak Maniheizmin etkisi altına girince zayıflıyor. Çok dikkat edin burada. Din değiştirince zayıflıyor. İslamiyet'le ilgili hikayeyi birazdan göreceğiz. Zayıflıyorlar mı, güçleniyor mu? Kaan evlendiği Çinli bir prensesin entrikalarıyla Uygur devleti Çinlileşiyor ve sekiz yüz kırkta tarihten siliniyor. Kırgızlar sekiz yüz kırk yılında Uygur devletinin yıkılması üzerine bağımsızlıklarını kazanıyorlar. Ama onlar da büyük bir siyasi varlık gösteremiyorlar. Kırgız devleti dokuz yüz yirmide Karahanlılar, Karahıtaylar tarafından tamamen yıkılıyor. Bu da Moğol, Moğolistan tarafında bir topluluk. Karahıtaylılar. Yine doğudaki diğer Türk boyları Türgişler ve Karluklar da İslamiyet'ten önce büyük devlet noktasından uzaktılar. Doğu Avrupa'ya geçen Türk boylarına gelince Avrupa Hunları büyük askeri zaferlerine rağmen Batı, Çin'i, Batı içinde eriyorlar. Avarlar, Hazarlar, Peçenekler gibi Türk toplulukları artlarında Bulgarlar ve Macarlara Macarları bıraktılarsa da bunlar Hristiyanlaşa Türklükten uzaklaşıyorlar. Şimdi buradaki hususlar şunlar. Bir kere İslamiyet'ten hemen önceki yüzyıllarda böyle bize bu tarih anlatımının ifade ettiği devasa imparatorluk halindeki bir Türk devleti yok. Bir Büyük Selçuklular, bir Osmanlı Devleti falan yok. Safaviler gibi başında Türklerin bulunduğu halkı başka kavimlerden oluşan büyük bir Türk devleti de yok veya Baburlar gibi. O halde bu tarih tezi tümden uydurma. Tümden uydurma. Sosyoekonomik olarak. Öte yandan bu devirlerde din değiştiren ister doğuda Maniheizme geçsin, ister batıda Hristiyanlığa geçsin, herkes Türklükten uzaklaşmış. Üçüncü bir husus, daha evveliyatında Hunlar bağlamında söylüyorum. Bir Türk topluluğu bir coğrafyayı ele geçirdiğinde orayı yurtlaştıramamış. Gittiği yerde kendisi eriyip tarihten silinmiştir.
Fetih yapıyor, eriyor. Din değiştiriyor, eriyor. Ve ortada dolayısıyla büyük bir devlet oluşmuyor. İslamiyet'ten önce böyle bir Türk uygarlığı oluşmuyor. Bunun için Türklük hakikaten gerçek anlamda İslam'la var oluyor. Uygarlık, medeniyet anlamında İslam'la, İslam'la var oluyor. İslam özü gereği inançta tevhid ve toplumsal yaşamda vahdete dayanır. Vahdet büyük bir ortaklıktır. İslam'a dahil olan kazanımlar elde eder ve İslam da ondan istifade eder. Bu bir ortaklık. İslam'dan alırsınız ve İslam'a verirsiniz. Bu kaynaşma, bu kaynaşma Müslümanlaşanların yücelmesini sağlar. Büyümesini, büyümesini sağlar. Biz sosyoekonomik durumu böyle gördük. Sosyokültürel durumu da özetleyelim. Sonra İslamiyet'ten sonra neler değişti bir görelim. Şimdi sosyokültürel duruma gelince, medeniyetin mühim hususlarından biri, alameti farikalarından biri yazının varlığıdır. İslamiyet'ten önce, İslam etkisinden önce Türkler arasında yazı yoktur. Burada bu oryantalistler, müsteşrikler, Avrupa'nın bu e, istila öncüleri, e, istilacıların, emperyalistlerin kültür danışmanları şu hakikati gözümüzden kaçırıyorlar. Türklerin Müslümanlaşması ayrı bir vaka, İslam etkilerine girmeleri ayrı bir vaka. Şimdi Göktürk yazısı dediğiniz yazı veya Uygur yazısı dediğiniz yazı, Türklerin İslamiyet'in etkisine girmesinden sonra oluşmaya başlamıştır. Ondan önce hiçbir yazılı metne rastlamıyoruz Türkler arasında. Yani siz burada sekizinci yüzyıldan, dokuzuncu yüzyıldan, onuncu yüzyıldan söz ediyorsunuz ki o tarihlerde İslam yüz yıl, iki yüz yıl, üç yüz yıldır Türkleri medeniyet olarak etkisi altına almıştı. Bila teşbih, bugün Türklerin Latin alfabesini kullanmaları gibi Hristiyanlaşmadıkları halde İslamiyet etkisinden önce hiç yazı yok. Varsa çok sınırlıdır. Toplumsal zeminde sıfır. İslamiyet'in etkisinden sonra ise sayılı metinler var. İşte Göktürk anıtlarından bahsediyoruz. Bazı Uygur metinlerinden, Uygur metinlerinden söz ediyoruz. Bunlar sekizinci yüzyıl, dokuzuncu yüzyıl, hatta belki onuncu yüzyıl bir kısmı.
İslamiyet'le beraber Türkler arasında yazı yayılmaya başlayacak. Ve Kutadgu Bilig ilk Türk kitabı olarak tabiri caizse tarihe geçecektir. İslamiyet'le beraber bu medeniyet birikimi oluşuyor. Nice alim yetişmeye başlıyor. Buhara, Semerkant her biri birer ilim merkezi haline geliyor. Dünyanın büyük kütüphaneleri o coğrafyaya kuruluyor. Nereden nereye? Aynen Medine'nin, Mekke'nin yaşadığı hikaye Buhara ve Semerkant, Kaşgar, Beykent ve diğer şehirlerde, Horasan ve diğer, ve diğer bölgelerde yaşanıyor. Dedik ya, mesele burada bir Medine kurmaktır. Gittiğiniz yeri, bulunduğunuz yeri Medine haline getirmektir. Hem imarda, hem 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 ilimde onu Medine haline getirmek. Zihinler ve kalpler değişip bireysel ameller değişince toplumsal yaşamın değişmesi, devletin değişmesi ve bütünsel bir kalkınmanın yaşanması, yaşanmasından oluşan bu hale biz medenileşme diyoruz. Medine'yi tekrarlama hali, kendi gerçekliği içinde Medine'yi tekrarlama, tekrarlama hali. Diğer hususlara hiç geçmeme bile gerek yok. Temizlikle ilgili, diğer duygularla ilgili, giyimlerle ilgili. Bir kere şunu biliyoruz. İslamiyet dokuz yüz yirmili yıllarda İdil, Bulgar Türkleri ki bunlar epey batıda yer alan, Bizans'a epey yakın olan, Sasani'ye epey yakın olan, dolayısıyla uygar dünyaya çok yakın olan, onlarla haşir neşir olan Türklerdir. Bir kere biliyoruz ki bu uygarlığa en yakın Türklerde para yok. İslamiyet'ten önce para yok. Henüz takasla alışveriş yapılıyor. Bir bina yapma sanatı yok. Bunun için Müslümanlardan mimar, mimar isteniyor. Normal bir yörük yaşamı var. Bir bedevi yaşamı, yaşamı var. Bir sürü sahipleri halkı hali var. Yağmayla ve hayvancılıkla geçinen, tarımın da pek gelişip ilerlemediği toplumsal yaşamdan bahsediyoruz. Arap Yarımadası'ndaki yaşam gibi. Önceki programda anlattım. Şimdi Sasani şehirleri Medain'de Müslümanlaşmış. Bizans şehirleri Mısır'da Müslümanlaşmış. Kartaca'da Müslümanlaşmış. Arap çöllerinde Müslümanlaşmış. Orta Asya bozkırları da Müslümanlaşmıştır. Bu evrensel bir dönüşümdür. Oryantalistlerin gözümüzden kaçırdıkları işte bu evrensel dönüşümdür. Bu, bu bütüncül, kapsayıcı ve genel dönüşümdür.
Tekrar sosyoekonomik şeye gelecek olursak, İslamiyet'le beraber bir kere Karahanlılar Müslüman oldular ve Müslüman Türkler olarak o bölgede bir şehirler kurdular. İki, o şehirlerde mescitler, ilim merkezleri inşa ettiler. Artık oraların her bir şehri, şehrin her bir köşesi bir ilim merkezi, bir ilim merkezi haline geldi. Sonra Gazneliler olarak Hindistan'ı fethettiler ve bir devlet diğerini bertaraf ettiğinde, Gazneli Karahanlı'yı bertaraf ettiğinde, daha önce Türklük hemen Çinlilerin etkisine açılıyordu. Belki de Sasani etkisine açılıyordu. Halbuki Müslüman Türklük Karahanlı'yı bertaraf ettiğinde Gazneli olarak daha büyük bir devlet olarak var oluyor. İslamiyet içinde yol aldıkça, Müslüman Türklerin sayısı çoğaldıkça ve Türkler İslam içinde yol aldıkça büyüyorlar. Gazneli Devleti Karahanlı Devleti'nden çok daha güçlü ve büyük bir devlettir. Sonra onun yerini Oğuz boylarının Müslümanlaşmasıyla, belki ileriki programlarda anlatacağım, ee, Selçuklular alacaktır. Büyük Selçuklu Devleti. Daha büyük bir devletten bahsedeceğiz. Ve bu Selçuklular Anadolu misali, Azerbaycan misali geldikleri yerleri yurtlaştıracaklar artık. Türk olarak orada varlıklarını koruyacaklardır. Müslüman Türkler olarak. Müslümanlaşmaları kimliklerini kaybettirmeyeceği gibi medeniyetle onları buluşturacak ve gittikleri yurtlarda varlıklarını sürdürüp orada medeni bir yaşamın kurucuları olarak yer almalarını sağlayacaktır İslamiyet. Evet, Moğol istilası Türklüğün felaketidir. Tarihte Türklüğün en büyük katili, ileriki programlarda anlatacağım, hiç kuşkusuz Cengiz'dir. Bir dönem fotoğrafları okullara asılan, hala Türk büyükleri arasında fotoğrafları asılan Cengiz, Türk tarihinin en büyük Türk katilidir. Korkunç bir şey. Modern dönemde Cengiz'in Türk gençliğinin zihninde masumlaştırılması. Bu korkunç katilin, bu korkunç katilin fotoğrafının takdis edilip okullara, devlet kurumlarına açılması, hatta büstünün dikilmesi tarihin büyük ihanetlerinden, çok büyük ihanetlerinden biridir. Bunu bir gence anlatmak hiç kolay değil. Milliyetçilikle, ya berbat bir milliyetçilikle zihni bulandırılan bir gence anlatmak hakikaten hiç kolay değil. Moğol istilası Türklüğün felaketidir.
Türklüğün doğudaki iktidarını neredeyse bitiren büyük bir vakadır. Daha sonra tarikat, Nakşibendilik bunu toparlamaya çalışacak. Timurlar yetişecek, Baburlar ortaya çıkacak ama hiçbir zaman gerçek anlamda, gerçek anlamda Moğol istilasından sonra Türklük kendini doğuda toparlayamayacaktır. Batı'ya gelince Osmanlı Devleti ile Memluklar, peşinden Osmanlı Devleti ile Türkler İslam aleminin halifeliğini elde edecekler ama aslında dünyanın süper gücü olacaklar. Artık dünyanın batı kıtasının tümünün yöneticisi konumundalar. Yetmedi, Safevi Hanedanı da bir Türk hanedanıdır. Köken kısmı farklı olmakla beraber, baba yönünden en azından. Baburlar'da bir Moğol kökenlilik bulunmakla beraber kendilerini Türk olarak görmüşlerdir. Ve biz on altıncı yüzyıla geldiğimizde, miladi on altıncı yüzyıla, efendim Hicri birinci yüzyıldan sonrasına geldiğimizde, İslam'ın üçüncü beş yüz yılına geldiğimizde esasen dünyanın merkezinde artık Türkler vardır. Buna İslamiyet'le ulaşmışlardır. Batı'da Osmanlılar, orta kesimde Safeviler, daha doğuda Baburlar. Tarihte hiçbir kavim, hiçbir din üzerinden bu kadar, bu kadar büyük bir siyasal hakimiyet elde etmemiştir. Böyle bir hakimiyete karşı efendim İslamiyet'ten önce Türkler diye diye hikayeler geliştirerek gencecik çocukların zihinlerini bulandırıyorlar. Herkes kazanımlar elde etmiştir İslamiyet'ten. Ama ama üç kavim İslamiyet'ten özellikle istifade etmiştir. Araplar, Kürtler ve Türkler. Ha, bununla beraber Türkler İslam'a ne verdiler? Burası da önemli şüphesiz ki. Şimdi Türklerin Müslümanlaşmasından önce hakikaten Müslümanlar Arap-Fars toplumu bağlamında özellikle bir menfi temeddün yaşıyorlardı. Aşırı medenileşme yaşıyorlardı. Buradaki medeniyetteki aşırılaşmadan kasıt özünü, köklerini yitirecek kadar zenginleşme, dünyevileşmedir.
Ahiret için istifade edilen bir dünyadan kimi zaman uhrevi anlatımların dahi dünyaya hizmet ettiği, dünyaya kul köle olduğu bir dünyalık hali Müslümanlar açısından aşırı temeddünü ifade eder. Temeddündeki, medenileşmedeki menfileşmeyi ifade eder. Müslümanların dünyevileşmekten nefret etme noktasına gidecekleri kadar bir böyle bir şey, bir ilerleme hali, dünyevi ilerleme hali. Madde çok yol alıyor, mana maddenin gölgesinde kalıyor ve Müslümanlar maddeden rahatsız olmaya başlıyorlar. Bugüne kadar ki pek çok sorunumuzun altında da o günkü o hal vardır. Dolayısıyla Müslümanlar askeri bir sınıftan yoksun kalıyorlar büyük ölçüde. Biz Kuzey Afrika'da Endülüs'ün yardımına giden kabileleri saymazsak, Bizans sınırında Kürtleri saymazsak, büyük ölçüde Arap battallığı tarihe karışmış. İran içlerinde ise Müslüman askerler birbiriyle uğraşmaya başlamışlardır. Cihat bertaraf olmuştur, unutulmuştur. Türklerin Müslümanlaşmasıyla beraber Müslümanlar çok zinde bir topluluk elde ediyorlar. Ve bu zinde topluluğun Müslümanlara tarihteki ilk büyük faydası, bir sonraki programda anlatacağım inşallah, Hindistan'ın fethidir. Gazneliler önderliğinde Hindistan'ın fethidir. Evet, o fetihler ümmet adına yapılıyor ama başında Gazneli Mahmud diye bir Türk vardır. Bizzat ordunun içerisinde Kürtler vardır, kısmen Araplar vardır. Fakat sultanımız ve ordunun büyük kısmı Türklerden oluşuyor, e, Alplardan oluşuyor, gazilerden oluşuyor. Peşinden Büyük Selçuklu devrinde, Büyük Selçuklu devrinde bir içeride bir fayda söz konusu oluyor. Doğrusu Müslüman olan her halkın Gazneli örneğinde olduğu gibi dışarıya yönlendirilmesiydi. Gazneliler burada Hindistan'ın fethine yönelerek büyük bir kazanım elde etmişlerdir. Fakat Büyük Selçuklu örneğinde Müslümanların iç sorunları Türklerin dışarıya değil içeriye yönelmelerine neden olmuştur. Bunun bir faydası olmuştur. Bizans'ın geriye itilmesi. Uzun sürede büyük faydası Osmanlı'nın ortaya çıkması, İslamiyet'in yeni bir muhafız kazanması ve İslam'ın İslam'ın bir yandan Karadeniz'in kuzeyine, bir yandan Balkanlara yayılması, yine daha önce kaybettiği Akdeniz adalarını yeniden kazanmasıdır.
İçerideki diğer bir nokta ise Büyük Selçuklularla beraber daha önce Buveyhiler, Fatımiler, Karamatiler istilasına uğrayan merkezi İslam dünyasının yeniden ehl-i sünnet itikadıyla buluşması, daha doğrusu ehl-i sünnet itikadının burada bir muhafız edinmesi, bir güç, bir destek, bir destek e, e, bulmasıdır. Ve Müslümanların Karamati belasından erken dönemde Abbasilerin maharetiyle, ama yine orada pek çok Türk yer alacaktır. E, peşinden peşinden e, Buveyhi musibetinden e, kurtulmalarını sağlayacaktır Büyük Selçukluların e, Müslüman e, olması. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.